Ali, konuşabilir miyiz biraz?
Olur. Konuşalım. Zülfikar abi.
Hmm.
Vay Köksal abim dur. Ver ben alayım abi.
Sağ ol Alem. Allah razı olsun.
Ne demek?
Sağ ol.
Sende de abi, teyze, dayı, amca maşallah çok. Kardeşleri hiç saymıyorum bile.
Tozluyaka benim ailem.
Aile. Aile deyince işte benim tek kişi babam. Ha bir de sen varsın. Ama işte o küçük çekirdek ailenin bana yakın olan tek kişisini de kaybetmek üzereyim.
Berk ben gerçekten çok üzgünüm. Ya keşke babanı kurtarabilecek kişi ben olsaydım da bir an bile düşünmeden.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Anladım ben onu, merak etme. Ama aslında babamı kurtarmak için, babamızı kurtarmak için yapabileceğin bir şey var.
Nasıl yani?
Annenle konuşabilirsin. Ben konuştum bugün. Ama senin konuşman şüphesiz daha etkili olur.
Ya ben kararı ona bıraktım Berk. Yani sonuçta hayatı değişecek olan o.
Haklısın. Haklısın da. İşte eğer kabul etmezse hayatı değişecek kişi ben oluyorum burada. Ya da bitecek olan da diyebiliriz. Neyse, benim babamdan başka kimsem yok Ali. Yani çok sevilen bir insan olmadığımda biliyoruz zaten. <laughs> Neyse. Ben senden annenle konuşmanı istiyorum.
Ondan babama bir şans daha vermesini isteyebilirsin. Babamı kaybetmek istemiyorum Ali.
Aslında düşününce sen de haklısın hani. Hani kendini bana adadın. Ve mutlu olmanın, kendi hayatını kurmanın, birini sevmenin senin de hakkın olduğunu düşünüyorum. Hem Önder hocam da gayet iyi bir insan.
Şey, ben mutlu oldum böyle düşündüğün için. Ee, yani Önder'le evlenmemizde bir sorun yok senin için, öyle değil mi?
Hayır, hayır. Seni üzmediği takdirde de başımın tacı.
Süper.
Ama
Ama ne?
Kenan Bey'i düşünüyorum anne. Yani keşke benim uysaydı da verebilseydim. Bir kere bile düşünmeden verirdim. Ya kim olsa verirdim. Bugün ilk kez benimle konuştu biliyor musun? Samimi bir şekilde. Biraz geçmiş hakkında konuştu. Seninle olan ilişkisi hakkında. Biraz gelecek hakkında konuştu. Pek umudu yok ama şunu fark ettim. İnsan bazen hayatının sonuna gelince elindekilerin kıymetini anlayabiliyor.
Zaman çabuk akıyor. Keşke doğruları sona yaklaştığımız zaman anlamasak.
Orası öyle. Ama insanız. Hep dersin ya sen. İnsan beşer de şaşar da. Mesela Berk. İlk kez onu bu kadar korkarken görüyorum anne. Gerçekten babasını kaybedeceğine çok korkuyor.
Biliyorum sen kararını verdin. Ama senden bir kez daha verdiğin kararı düşünmeni isteyeceğim. Farkındayım. Şaşırıyorsun, kızıyorsun. Ya bunca zaman bir kere bile babalık yapmamış biri için değer mi diyorsun biliyorum. Ama haberi yokmuş ki. Hani bilseydi bana nasıl babalık yapardı diye merak ediyorum anne. Ben babamın kurtulmasını istiyorum.
Kusura bakma benim sinirim bozuldu.
Haklısın anne, ben de baba oğul ilişkisini düşündüm bir saçmaladım bir. Öyle, özür dilerim.
Ya, özür dileme. Bir şey yok özür dileyecek. E, hadi yemeğimizi yiyelim. Ali hadi lütfen.